Yemek yemeden önce elleri yıkamak sünnettir. Nitekim bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Yemekten önce elleri yıkamak yoksulluğu, yemekten sonra yıkamaksa günahları giderir. Bir başka hadiste şöyle. Yemeğin bereketi hem yemekten önce hem de yemekten sonra elleri yıkamaktadır. Uykudan uyanan bir insan elini herhangi bir kabın içine bastırmak isterse, bu durumda ellerini kaba batırmadan önce yıkaması gerekir. Bu konuda Peygamberimiz şöyle buyuruyorlar. Sizden birisi uyandığı zaman kabın içine ellerini girdirmeden önce iki elini de 3 kere yıkasın. Çünkü gece uyurken ellerinin nerede gecelediğini bilemez. Bu hadislere göre ekmek ve yemeklere değecek olan ellerimizi yemekten önce yıkamak sünnet olmakla beraber, uykudan uyandığımızda elleri yıkamamız daha da önemlidir. Ellerin avret yerine dokunması haram olmasa da sağlık açısından bu sünnetin önemi büyüktür. Zira avret mahalli mikropların en yoğun olduğu yerlerdendir. Bu sünnete uyulduğunda hem sevap kazanılmış olur hem de daha sıhhatli olunur. Sürekli insanla beraber yaşayan ve onun boşluklarını gözetleyen şeytan, ilk fırsatta ona sokulmakta ve yanıltıp şaşırtmamak için elinden geleni yapmaktadır. Bir nöbetçi gibi sürekli insanı gözetlemekte ve eline geçen her hususu en iyi şekilde değerlendirmektedir. İnsanı gündüz azdırıp saptıramazsa, gece veya uykusunda, gece azdırıp saptıramazsa, gündüz azdırıp saptırmaya çalışmaktadır. Bunu yapabilmesi için de insanın en yakın, en önemli yerlerinde bulunup karargah kurması gerekmektedir. Nitekim bazen insanın kalbine kadar ulaşmakta ve orada karargah kurarak vesvese vermekte, bazen damarlarda dolaşıp şehvet ve hastalık vererek rahatsız etmekte, bazen de insanın ense köküne binip düğüm atmakta, bazen insanın kulağına idrarını yapmakta, bazen de gecelemek için burun deliğine yerleşmektedir. Bununla ilgili olarak Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan nakledilen bir hadis-i şerifte Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. Sizden birisi uyandığı zaman 3 defa burnuna su alıp versin. Çünkü şeytan onun genzinde geceler. Hadis-i şeriflerin ortaya koymuş olduğu net tavır dikkate alındığında, sebebi ister maddi, ister manevi temizlik olsun, sabah kalktığımızda ellerimizi ve yüzümüzü yıkamak, kişisel temizliğimize özen göstermek zorunda olduğumuz aşikar. Temizlik imandandır hadis-i şerifini kendisine düstur edinen hiçbir mümin bu hakikati anlamakta ve hayatına tatbik etmekten geri durmaz. Rabbim hepimizi İslam'ı anlayan, onu özümseyen ve hayatına tatbik eden kullardan eylesin.
Bedenin ve ruhun maddi, manevi pisliklerden uzak tutulması. İslam, Müslümanları bazı görevleri yerine getirmekle mükellef tutmuştur. Bu görevlerden bir kısmı Müslümanın ruhi yönünü, bir kısmı da maddi yönünü ilgilendirir. Dinin kesinlikle yerine getirilmesini istediği bedeni görevlerin aksatılması, vücudun çeşitli rahatsızlıklara yakalanması ve dini ahlaki görevlerin yapılabilme güçlüğünü ortaya çıkarır. Bunun için bedeni görevleri titizlikle yerine getirmek, sağlıklı ve her an her türlü görevleri eksiksiz yapabilecek bir beden yapısına sahip olmak ahlaki bir yükümlülüktür. Temizlik, sağlığın korunması için uyulması gerekli en etkili kurallar arasında yer alır. Temizliğe riayet etmeden toplumun sağlığını korumak mümkün değildir. Bunun içindir ki Peygamberimiz temizliğe büyük önem vermiş, her vesileyle temizliği tavsiye etmiştir. O, temizliğe dikkat etmeyenleri ve önem vermeyenleri gördükçe onları kırmadan ve incitmeden uyarırdı. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Medine çevresinde oturan halk, cuma namazı için Mescid-i Nebi'ye gelirlerdi. Genellikle bunların üst başları toz toprak içinde bulunur ve vücutlarından ter kokusu çıkardı. Bir defa Resulullah'ın yanında bulunduğum sırada bunlardan biri böyle üstü başı toz toprak içinde çıka geldi. Peygamberimiz onu bu halde görünce üzüldü ve "Bari bugün yıkansaydınız" buyurdu ve o şekilde cemaate gelmesini uygun görmedi. Çünkü onun bu hali cemaati rahatsız eder. Cemaatin toplu halde yapılan ibadetten haz duymasına engel olur. Bu sebeple Peygamberimiz, "Sizden cumaya gelen kimse yıkansın" buyurmuştur.